Montrapay Cepbank ile para transferi. Montrapay Cepbank transferi için bir yakınımızın cep numarasına işlem yapmamız gerekmektedir. Öncelikle bankamızın mobil aplikasyonuna giriş sağladıktan sonra para aktarma menüsünden cebe havale sekmesine giriş yapıyoruz. Karşımıza çıkan formda yatırım tutarınızı ve alıcının, yani gönderim yapacağımız yakınımızın T C kimlik numarası ve cep telefon numarası gibi bilgileriyle dolduruyoruz. İşlemimizi tamamladıktan sonra yakınımızın cep telefonuna bir referans kodu gelecek. Bunu bir kenara not ediyoruz. Tüm bu işlemlerin hemen ardından sitemiz Betmatik'e giriş sağlıyoruz. Para yatırma menüsünden Montrapay Cepbank sekmesine giriyoruz. Açılan formda alıcı bilgilerini gönderim yaptığımız yakınımızın bilgileriyle dolduruyoruz. Gönderen kısmını ise kendi bilgilerimizle eksiksiz dolduruyoruz ve formu göndererek yapmamız gereken işlemleri bitiriyoruz. İşleminiz kontrol edildikten hemen sonra paranız hesabınıza aktarılacaktır. Bol şanslar.